Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyiz.
İyiyiz, biz de iyiyiz arkadaşlar. Yusuf Ayaz'la yeni bir mutfak videosu. Yusuf Ayaz'ın karnı acıktı.
Ben de bu sandviç yiyesim geldi dedi.
Evet arkadaşlar, Yusuf Ayaz'ın canı sosisli sandviç çekti. Şimdi Yusuf Ayaz'a hep birlikte
Yapacağız.
sosisli sandviç konuşamadım.
<laughs>
Sosisli sandviç hazırlayacağız.
Hazırlamayacağız.
Yapacağız.
<laughs>
Tamam, sonra da nasıl yiyeceğiz? Löp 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 yiyeceğiz.
Sen yiyecek misin?
Yiyeyim mi ben de?
Sen bunu ye.
Evet arkadaşlar, sosisimizi aldık. Sandviç ekmeğimizi de aldık.
Ben de şey yiyeceğim.
Tamam, sen dur, ekmekleri delme. Evet, sosisi aldık. Sandviç ekmekleri de hazır.
Bir de sosis de aldım.
Sosis de hazır. Hadi o zaman bunları kızartmaya başlayalım.
Tamam.
Evet, Yusuf Ayaz'ın sosislerle savaşı mücadelesi devam ediyor ama açamadı. Açamadın mı oğlum?
Evet.
Oğlum öyle açılmaz ki.
Nasıl?
O açılmaz. Tamam, ben sana yardım edeceğim. Dur, acele etme. Sakin ol. Şu düzeneyi bir kuralım. Ben sana yardım edeceğim. Tamam mı? Tamam bak, öyle değil oğlum, öyle değil. Bak koy onu şöyle, koy şuraya bir saniye. Bak, koydun mu?
Hı.
Arkadaşlar sabırsız ya. Bir dakika, tut elimden şöyle. Elimi tut sadece. Ama olmadı, ben de açamadım. Tamam, şimdi ben kamerayı bırakayım, kenara açayım, tamam mı? Evet arkadaşlar. Yusuf Şef ne yapıyorsun? Yusuf Şef sosisleri attı. Abi açlık böyle bir şey işte bak. Yusuf Ayaz'ın karnı acıktı, gözü döndü. Kendine sosisli sandviç yapacak şimdi, değil mi?
Hı.
Doğru mu?
Hı hı.
Tamam, dikkat et, yağ sıçramasın üstüne. Sosislerimizi attık. Şimdi bunları kızarmasını bekliyoruz arkadaşlar. Bunlar kızardıktan sonra ne yapacağız Yusuf Ayaz?
Yiyeceğiz.
Nasıl yiyeceğiz?
Cırap babam.
<laughs> Allah'ım yarabbim, sallıyor ya. Tamam, bunlar kızardıktan sonra bakacağız bakalım nasıl yiyeceğiz. Adamın açlıktan gözü döndü arkadaşlar. Sosislerin başından gitmiyor. Ekmeği de aldı eline, sandviç ekmeğini. Pişmedi mi pişmedi mi diye başımın etini yedi.
Pişmedi.
Pişmedi mi daha? Evet arkadaşlar, sosisleri sabırsızlıkla bekliyor Yusuf Ayaz. Ekmeği parçalama oğlum. Ekmeği parçalama, tamam mı?
Biraz parçaladım.
Biraz parçaladın. Tamam, biraz sonra hazır mısın? Yiyeceğiz biraz sonra.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam, oldu o zaman. Hadi bakalım.
Tamam. Tamam.
Evet arkadaşlar, beklenen son geldi. Sosisimizi kızarttık. Sandviçimiz hazır. Rahatladın mı Yusuf Ayaz?
Evet.
Şimdi bunu yiyince karnın doyar değil mi? Gözünün dönmesi geçer. Geçer mi?
Hı hı.
Geçer. O zaman arkadaşlara bir şey diyelim mi?
Demiyorum.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi.
Unutmayın.
Görüşürüz.
Bay bay.